Temu'dan tam olarak 30 parça şey aldım. Hadi part 1'ine beraber bakalım. Gerçekten bunu o kadar merak ediyordum ki. Bakalım nasılmış. Saatim için aldım bunu da. Küpelerinizi, kolyelerinizi, bilekliklerinizi koymanız için buraya da kolyelerinizi koyuyorsunuz bu şekilde. Oldukça güzel ve çok ince, çok da yer kaplamıyor. Kitap gibi beğendim. Evet, şimdi birazcık işin eğlence ve gereksiz kısmına geliyoruz. Çok tatlı oldu bence. Sence? Biraz gereksiz bir şey ama. Olsun. Buz küpü şeklinde ve squishy. Güzel. Normal. Ve şimdi cam olması gerek. Buna bakalım. Bakalım hiçbir kırık var mı? Bunu annem istemişti. Bunu saksınızın oraya koyuyorsunuz çiçekler için. Çok tatlıymış. Bakalım bunun içinde ne var? Bu da çilekli squishy. Bu el ısısına göre renk değiştiriyormuş. Ve alışverişimin ilk partı bu şekilde. Beğendin mi? Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine dikkat et. Bay bay.